Hot Wheels. Evet, bu yayınımızı özel bir konuklarımız için yapacağız. Konuklarımızın isimlerini birazdan söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Evet, oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Evet, sürpriz şimdi buradan çıkacak. Çıksın bakalım sürpriz. Kimmiş sürpriz bakalım. Evet, sürpriz kimmiş göreceğiz şimdi. Oradan bir sürpriz çıkacak arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak oradan. Çıksın sürpriz. Hadi. Aras çıktı arkadaşlar. Evet, yayınımız başlıyor şimdi.
Selam.
Evet arkadaşlar. Bir dakika babacığım. Ben telefonumu bulayım ve yayınımız başlıyor arkadaşlar. Hot Wheels başlayacak şimdi. Şimdi oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli. Dediğim gibi en çok yorum yapanlara sürpriz sürpriz oyunlar var. Sürprizimiz var bir tane. Bakalım nasıl bir oyun olacak, izleyeceğiz.
Arkadaşlar durun. Şunu şöyle koyayım. Bakın arkadaşlar bunu oynayacağım.
Evet, bu yayını misafirler, özel misafirlerimiz var arkadaşlar bizim. Kim için yapıyoruz?
Bakın arkadaşlar bunu oynayacağım.
Evet, gelsin. Yanıma gelsin oğlum. Gel oğlum yanıma. Hep birlikte oynayalım. Bu yayını Asil ve Almila için yapacağız arkadaşlar. Onlar bizim Aras'ın çok sevdiği kuzenleri. Şimdi onlar için yapacağız bu yayını. Onlar da bizi izliyorlar. Merhaba de onlara da.
Merhaba.
Merhaba, böyle el salla. Ama seni göremiyoruz. Oy. <laughs> Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hangi arabayı alsam? Bunu alayım. Başlıyorum. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar Hot Wheels oyununu? Aras, seni göremiyoruz.
Oyun oynuyorum çünkü. Baba bak tabelaya ne yazdım.
Evet, gördüm.
Bak yazıyor.
Tamam, bundan çıkalım. Orası kasıyor biraz.
Hı hı.
Hadi oğlum.
Ama.
Hadi. Birazdan devam edersin.
Oh çıktım.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hot Wheels oyunumuz başlıyor. Evet, yarışımız başlayacak. Aa, burada. Aras, şurayı hatırlıyor musun? Çok zordu şurası. Belli bir saniyenin altında burayı geçmemiz lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar iki kişi katıldı.
Bakın arkadaşlar ne oynuyorum.
Oy.
Atlama oyunu.
Başlıyoruz.
Sizi ikinizin Roblox'taki isminiz ne? Katayım sizi. İstek göndereceğim size. Ay!
Evet, başladık arkadaşlar.
Bak.
Bu parkuru en hızlı bitireceğim. En hızlı bitirirsem ancak şey oluyor. Burayı geçebiliyorum, yoksa geçemiyorum. Hızlı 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 hızlı. Bak nitro basıyorum şu an. Nitronun dibine vuruyorum arkadaşlar. Nitrom dolsun dolsun. Arkadaşlar burayı iki sıfır üçte bitirme, bitirmemiz lazım. En erken. Hızlı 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 hadi. Yani iki sıfır üçten şey bitirirsek kabul olmuyor arkadaşlar. Hayır, burası bize yavaşlatıyor evet. Of, nitroyu çaktım. Uf, ne uçuyor araba. Hayır hayır hayır. Oh. Nitro çakacağım. bir iki üç. Nitroyu çaktım.
Yok ana.
Evet arkadaşlar, bir sıfır iki oldu. Bir tarihi rekor gelir mi? Yok, daha yüzde elli altı olmuş, gelmez. Hayır. Burası çok tehlikeli. Hayır. Düşüyordum az daha. Hayır. Oh. Uf. Evet arkadaşlar, gidiyorum şu anda bir yirmi altı oldu. Tarihi bir rekor kırabilirim. Devam. Bakalım burayı geçebilecek miyim? Hayır. Hadi. İki, iki dakikadan önce orada olmam gerekiyor. Nitro çaktım şu anda. Bütün nitroları bitiriyorum. yüzde doksan beşi tamam. Her an oyun bitebilir. Ve tarihi rekor mu geliyor? Rekor! Arkadaşlar rekor kırdım.
Canlı yayını mı izliyorsun?
Arkadaşlar
Evet bak.
bir elli bir. bir elli bir ile geçtim arkadaşlar. Bakayım Asil, göster bakayım. Bakayım, göster. Hani göremiyorum ben. Tablet oraya tut oğlum, bakayım. Hani biz göremiyoruz. Sen televizyonu göster Asil.
Baba kulağımın dibinde bağırıyorum.
Evet. Bize sürpriz hediyeler verdi. Yarışımıza şimdi şuradan devam edeceğiz. Arkadaşlar Ninja Kaplumbağaların arabasıyla devam edeceğim şimdi.
Gösteriyor.
Tamam, gördüm. Şimdi Ninja Kaplumbağaların arabasıyla devam edeceğiz.
Ersin. Bir kişi var o sen misin? Bir kişi var o sensin değil mi?
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Şimdi Ninja Kaplumbağalarla başlıyoruz.
Oyun kapanmış.
Ninja Kaplumbağalar ve Aras'ın en çok sevdiği şarkıyı söylemek istiyorum. Hangisi?
Hı?
Hangisi? Söyle. Evet. Evet, şimdi başlıyor yarışımız. Arkadaşlar şuna bakın. Ninja Kaplumbağaların minibüsü. O başladı. Minibüsle, minibüsle birinci olacağım. Minibüsle. Hadi bakalım.
Kaç hızı var?
Bilmiyorum ki, az. Hadi minibüs.
Turbo var.
Turbosu var mı şu an?
He.
O alttan ateş çıkıyor.
Bak.
Woohoo!
Oha.
Of, harika. Birinciyim arkadaşlar şu an. Of, devriliyordu. Uuu. Birinciyim şu anda, gördüğünüz gibi bakın en üstte. Birinci benim, adamlara inanılmaz bir fark attım. Minibüste adamları geçiyorum ya. Hem nasıl nitro basıyorum ha.
Hı.
Evet, birinci turu geçtim. Drift yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minibüste drift yapan tek adam. Aha, Kavabanga diyorlar. Arkadaşlar çok güzel ya. Hız yapınca Kavabanga diyorlar. Nice kaplumbağalar var içinde. Bakın şimdi basıyorum nitroyu. Of, nasıl drift yaptım. Of, az daha devriliyordum ha. Woohoo! Ama var ya, minibüsün dönüşler muhteşem ha. Arkadaşlar az önce dev bir kitabın yanından geçtim galiba. Oo, drifti çok güzel ha. Hiç kaymıyor arkadaşlar. Ağır ya minibüs. Süper drift oluyor bununla. Woohoo! Evet, ikinci zamanı da geçtim. Son tur.
Evet arkadaşlar, harika dönüyor, drift atıyor bu arabaya. Çok beğendim Aras bunu. Arkadaşlar dev sandalyeler var, onların altından geçtim şu anda. Bak birazdan dev bir kitabın yanından geçeceğim, izleyin. Duydunuz mu? Kavabanga dedi. Allah Allah, ne oldu? Hayır. Spin attım. Ama tabi adamlara çok fark attığım için adamlar gelemiyor arkadaşlar.
Baba göremiyorum.
Arkadaşlar dev bir kitap var bakın. Bakın hemen sağda, gördünüz mü?
Baba göremiyorum.
Dev kitabı gördünüz mü?
Oha.
Hayır, devriliyordum. Aa, sonunda. Oğlum nasıl nitro çakıyorum. Sonuna kadar kullandım nitroların hepsini. Oo, hala devam ediyor. Of, nasıl bir drift atıyorum arkadaşlar. Ve bitiyor galiba. Şurayı da Woo, drift yaparak bitirdim. Bakın birinci benim. İkinci kim? İkinci güzelmiş ha arabası. Üçüncü arabanın çok tipsiz ama. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci yarışa geçiyoruz. İlk yarışı bitirdik. Şimdi sıra ikinci yarışta.
Oğlum niye kimse yorum yapmıyor bu arada?
Aha, speedrun.
Asil, Asil canlı yayında beni duyuyor mu?
Arkadaşlar.
Yorum yap canlı yayında beni duyuyorsun Asil.
Arkadaşlar şimdi kutu açılacak. İki tane kutu açabiliriz. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık.
Evet bir tane daha.
Üç tane kutumuz var, açıyoruz. Hadi bakalım hangi arabalar çıkacak. İlkini açtım. Oha! Çok enteresan bir araba çıktı. Bakalım şuna bir.
Oo! Çözemedim vallahi, bu çok enteresan.
Güzel, fena değil.
Yalvarıyorum gitme buradan.
İkinciyi açıyorum. Oo, Aras. Bak.
Hı?
Arkadaşlar değişik bir araç çıktı. Rocket Fire diye. Bunu kullanacağım ben şimdi. Üç, bunu açıyorum. Bu Aras'ta var. Arkadaşlar bu araba Aras'ta var.
Yok.
Örümcek araba. Bunun kırmızısı var bizde.
Yok.
Var.
Yok.
Bence bu var.
Yok.
Bence var. Evet, çıktık. Şimdi tekrar yarışma bölümüne gidiyoruz. Ve speedrun oynayacağız. Burada ben yeni çıkan arabalardan birini kullanacağım arkadaşlar. Aa, bu ne? Dinozorlu mu? Bu ne böyle?
Hamburger arabaya bakın. Nasıl? Evet. Arkadaşlar ben şunu oynayacağım. Şunu, şurada da bir araba var. Bu da çok enteresan. Arkadaşlar ben hangisiyle oynayacağım biliyor musunuz? Aa, bu ne? Değişik arabalar çıkartmışsın Aras.
Ha?
Baksanıza şuna.
Ne?
Çok hızlı değil. Ama ben bir tane şurada bir araba gördüm, onunla oynamak istiyorum. Aras bir sürü araba çıkarmışsın.
Ha?
İşte bununla oynayacağım arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Şimdi bununla oynayacağım.
Ha, hepsi oynamıyor.
Bakalım şimdi nasıl yarışacağız? Belli bir sürede belli bir yere geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hız yarışı burası. Evet, garajın içinde, araba garajının içinde yarışacağız.
Speed Drive.
Aa, örümcek de arkadaşlar. Burada örümcekler böyle bir şeyler atıyorlar.
Aynen, ben bunun videosunu bir kere daha çekmiştim.
Arkadaşlar örümcek bir şey atıyor oraya. Eğer örümcek sizi yakalarsa yarış sırasında e, geride kalıyorsunuz arkadaşlar.
Hayır, nane yiyorsun.
Evet, nane yiyorsunuz Aras'ın deyimiyle. Geliyor. Of, arabamız çok güzel. Bekliyorum.
Süreli bir de.
Evet. Oha, bir dakika on iki saniyede bitirmen gerekiyor diyor. Çok mu kısa bu? Arkadaşlar bunun bunun nitrosu nereden çıkacak çok merak ediyorum. Basacağım şimdi nitroya, bakın. Şimdi basıyorum. Yok, şimdi basmayayım. Basayım.
<laughs>
Oo, hayır, yere düştüm. Tekrar yarışacağım. Tekrar yarışacağım. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Tam orada atlarken.
Bu ne lan?
Ya bir dakika on ikide nasıl geçeceğim? Aras.
Ha?
Başladık. Hadi çocuklar. bir dakika on iki saniyede burayı geçmem gerekiyor. En yani en geç bir dakika on iki. Belki de bir rekor kırarım. Hadi bakalım, belli olmaz. Evet, burayı güzel geçtim.
Ne uçtum be? Ay çeki ben um, kafasını tüküreceğim.
Oo! Arkadan roketliyor, gördünüz mü? Oo, hem de hem dönüp hem roket. İşte, işte örümcek. Dur lan, atma. Of, son anda. Son anda. Şimdi bir örümcek daha gelecek.
İşte orada. İşte orada. Pis herif. Sakın atma. Metro. Oh, son anda. Bir metro daha. Oh, ne döndüm be.
Arkadaşlar hiç kimse yorum yapmıyor. Süper.
Metro. Geçtim mi?
Ha.
Acaba geçtim mi? Bakalım. Evet, geçtim. İşte bu. Geçtim arkadaşlar. İstediği sürede geçtim. Çok güzel ama bu arabayı beğendim. Ama dönüşünü en çok beğendiğim araba Ninja Turtles'ın minibüsü oldu arkadaşlar. Değil mi? Neden? Aha, yine bize bir şey verdi şurada. Evet. Bakın şurada bize bir şeyler verdi gene. Sürprizler. Evet. Abi bize bir tane kutu verdi.
Diğer araba da vardı.
Bura. Burayı yaptık. Burayı yaptık. Burayı yaptık. Burayı yaptık mı?
Hı.
Ha?
Ha.
Burayı hep yer yeri yapmışız. Şura. Burada bir şey verdi. Açıldı bak. Evet. Oo, karlı buzlu. Oo, çöl. Oo, gece.
Hı.
Arkadaşlar ne? Bir sürü yer açıldı. Hangisini oynayalım?
E, gece.
Gece mi?
Ha.
Gece şurada. Evet, yeni bir yer. Yeni bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi göreceğiz bakalım nasıl bir yer.
Ne oldu?
Ne oldu öyle? Hayır. Burası şimdi bizden bir şeyler istiyor. Bura olmaz.
Hmm, parayla.
Devam edelim. Burası olmaz. Biz şuradan devam edelim.
yüz yirmi dokuz tane.
Hayır. Burası da aynı. Bura? Hayır. Burada aynı. Buralara gidemiyoruz. O zaman biz başka yerlere gideriz. Peki. Tamam. Biz işte burası. Hayır, gidemiyoruz. Burası. Buraları hep geçmişiz. Geçemediğimiz yer var mı?
Yok.
Aa, her yeri geçmişiz ya. Şöyle zoom out yapalım. Neresi var?
Bilmiyorum.
Şuralar var. Bak şuralar var.
Bakın. Bana ne?
Buraları niye geçemiyoruz?
Bana ne?
Gizli yerleri geç diyor. Gizli yerleri geç diyor. Aha, Asil, Aras yazmış Asil. Sevgili Asil merhaba. Asil. Buraya mı geçeceğiz acaba önce?
Asil ne oldu?
Asil, seni seviyoruz. Değil mi oğlum? Evet sevgili Asil.
Asil Roblox'a girsene bak. Atlama Oyunda oynuyorum.
Evet, yeni bir yerde daha yarışacağız. Sonra canlı yayınımız sona erecek arkadaşlar.
Oy Asil bak ne atladım. Uçuyorum. Yer gözükmüyor olabilir. Gözüküyor. Çok az. Bak. Uçtum.
Yes.
Ay. <laughs> Ya düşmem.
Arkadaşlar şuraya bakın. Aa, canavar kamyon var bakın.
Hı. Benim bu oyunda hayalim canavar kamyon çıkartmak. Ya ne yapıyorsun? Yine aynı yer gelmiş ya.
Arkadaşlar burası çok zor. Burada çizgiler yeşil olunca hızlanıyorsun. Lan şu canavar. Hayır.
Au.
Uf. Batman'in arabası gibi oluyor. Hayır. Uçtum.
Naneyi yedi babam Asil.
Hayır ya, bir daha.
Asil babam naneyi yedi. Ver ben yapayım, ver ver.
Evet, Aras oynayacak şimdi. Aras'ı izliyoruz arkadaşlar. Şimdi Aras nasıl oynuyor hep birlikte göreceğiz.
Geliyoruz.
Haydi oğlum. Hadi babacığım, sen bunu başarırsın. Evet. Arkadaşlar yeşil yerden gitmesi lazım. Yeşil yerden gitmezse kırmızılar geri geri gidiyor. Yürüyen merdiven gibi. Hayır. Evet, yeşil oldu. Evet, yeşilden gidiyor. Burada bir yerde atlama var. Ortadan git. Oo, ne uçtu. Evet, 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 devam. Uuu. Çok güzel. Süper. Oha, buralar nereler? İlk defa görüyorum. Oha, nereye uçtun? Yanlış yere gittin. Dön, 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 dön.
Aa, ben dönüyorum bu bak.
Şuraya atlayacaksın. Evet, yanlış yere atladık. Bence yeniden başlat. Çok enteresan bir oyun bu.
Lan oğlum gidiyorum.
Bence yeniden başlat. Burayı öğrendik. Buraya atlayacakmışsın. Yeniden başlat.
Lan yere git ya.
Yeniden başlıyoruz çünkü yol çok enteresan arkadaşlar.
Aynen.
Evet, başlıyor. Evet.
Geliyorum.
Tekrar başlıyor arkadaşlar.
Asil için geçeceğim buraya bek. Asil burayı senin için geçeceğim bekle. Lan ne? Her videoda karşıma çıkıyor zaten.
<laughs>
Yürü git lan.
Almila.
Ay biraz şunu bir, şunu bir durdurun ya dur.
Ay şu gibi de Asil sen de yapsana dursun şu ya. Ay bile şuna bir dur yazın ya, bu ne?
<laughs> Bence yeniden başlat.
Muyuk. Sahne.
Sağdan. Hayır öbür taraftan. Evet. Evet tamam, çok güzel. Oo. Ha, adamlar orada. Arkadaşlar Aras onuncu bakalım. Adamları geçebilecek mi? Ben de merak ediyorum. Oo.
Oh, ne yaptım gördün mü Asil?
Tamam, çarpıştınız evet.
Şimdi oğlum.
Almila'ya da merhaba diyoruz bu arada arkadaşlar.
Dur bekle, ben onu geçersem onun birazdan esselam okunabilir.
O an canavar kamyon geçti seni.
Bu arada.
Almila.
Ne haber? Ne var yazmış Almila. Ay Asil, Asil ne yapar ne? Ne haber olacak o? Ne yapar ne?
Çevir arabayı. Hani çevirmiştin ya.
Çok otomobilimi delli ve milli direksiyonda değil yani dedi dört otomobilimiz.
Bu o yol. Bence yeniden başla. Yeniden başla.
Melli ve milli kuduran kıskanana yerde belli.
Oo, çarptın onlara.
Yerli değil, belli değil.
Merhaba Almila.
Yürü git lan. Çöp kamyon nasıl bu kadar hızlı gidiyor abi?
Çöp kamyonu ya. Şuna bak ya.
Dur lan ben onu şimdi geçerim. Aa geçtim. Aha. Ben daha birinci yarışı bitirmiştim.
Aras sekizinciliğe geldi arkadaşlar. Uf, çok hızlandı. Önünde bir sürü adam var. Oo. Ben bu arabaya bayıldım arkadaşlar. Sizce araba güzel mi?
Merhaba arkadaşlar, ben Çakır Çakar. <laughs> Piyasada yoktur benim gibi kaşar. Oy! Gel lan buraya.
Of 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 of.
Merhaba arkadaşlar, ben Çakı Çakar.
Hayır, sağ geç. Oh, son anda.
Piyasada yoktur benim gibi kaşar. Merhaba.
Evet, son tur arkadaşlar. Birazdan son tura girecek Aras.
Merhaba arkadaşlar, ben Çakı Çakar. Piyasada yoktur benim gibi kaşar. Merhaba arkadaşlar, ben Çakı Çakar. Piyasada yok.
Biz de seni çok seviyoruz Almila. Hayır Almila, düştük.
No! Oha. Dokuzuncu. Şuş. Gel lan buraya. Asil bir run yazın da şunlara geçeyim. Run yazın run. Run yazın da şunlara geçeyim.
Son tur ben oynayacağım.
Bana.
Hadi son tur babada.
Ee. Ya.
Evet arkadaşlar, son turda bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyeceğiz.
Oh.
Evet.
Merhaba arkadaşlar ben Çakı Çakal. Piyasada yoktur benim.
Daha hala son tura gelemedik ya. Oha, düşüyordu.
Arkadaşlar ben Çakı Çakal.
Sağdan.
Piyasada yoktur benim gibi kaşar.
Bak burada unutma. Şöyle yapacaksın joystick'i, tamam mı?
Biliyorum.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar ben Çakı Çakal. Piyasada yoktur.
Geliyor oraya. Unutma. Arkadaşlar harekete bakın şimdi. Yapamadı.
E, yaptım. Gördünüz mü nasıl yaptım arkadaşlar?
Oha.
Yürü git lan. Daha hala bana sataşıyor.
Evet, bundan sonra benim özel yayınım olacak arkadaşlar. Daha başka bir oyun açacağım birazdan. Sizlere yeni bir çok tatlı bir yarış göstereceğim size.
Merhaba arkadaşlar.
Çok eğlenceli.
Şimdi. Hop.
Aras'a bak. O birinci oldu. Arkadaşlar kaç kere geriye düştü ama yine de birinci oldu. Helal olsun. Vallahi helal olsun. O zaman doğum gününüz kutlu olsun arkadaşlar. İyi ki doğdunuz.
Arkadaşlar şu anda Almira var, Asil var. Yayında üç kişi var. Almira var, Asil var. Peki öbürü kim? Niye yorum yazmıyor? Filan.
Evet, final turu geldi. Aras şu anda birinci gidiyor. Sağ sağ. Hah.
Ha bu buna dönüşecek o yüzden de.
Tam dönerken nitro çak çok güzel oluyor. Yapma şimdi, dur. Hayır, dümdüz git. Oo, müthiş uçtu, müthiş.
Hey!
Hayır, düştü ve geçildi. İki kişi arası geçti.
Merhaba arkadaşlar ben Çaki Çakal. Piyasada yoktur benim gibi kaşar. Merhaba arkadaşlar ben Çaki Çakal.
Evet.
Arkadaşlar şu anda gizemli bir olay olduğunu biliyor musunuz? Asil.
İyi ki doğdunuz Asil. İyi ki varsınız.
E kadar nase. <laughs> Dört kişi olmuş. Herkes katılıyor, yorum yazıyor. Hop. Merhaba arkadaşlar, ben Çaka Çaka. Piyasada yoktur benim gibi kaşar. Hayır. Yeter lan. Onu takip edeceğim ve onu geçeceğim, bekle.
Evet arkadaşlar, oyun artık bitecek. Son tura geliyoruz. Az kaldı. Hadi oğlum.
Ya Beyza bir rahat bırak artık. Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar. Piyasada yoktur benim gibi kaşar.
Hadi oğlum, artık bunu geçmen lazım. Bitiyor oyun, hadi.
Bekle. Yeter lan!
Ay, çok güzel. Evet arkadaşlar, sizlerden bu oyun canlı yayın için süper like'lar bekliyoruz. Hadi oğlum. Çok uzun sürdü bu yarış.
Lif yazmış Almila. Cip yapsaydın Almila.
Birinci mi oldun?
Aa.
Olsun. Evet, bu yarış bitti. Şimdi yeni bir canlı yayın açıyoruz. Çok eğlenceli bir oyun.
Geçtik geçtik. Geçtik.
Evet. Şimdiki canlı yayını herkesi bekliyorum. Çok güzel bir oyun geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Bye bye.